En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe haber bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün 27 Eylül Çarşamba, ben Ferhan Köseoğlu. Günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Haber başlıklarına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve yayınladığımız videoları beğenip paylaşmayı unutmayın deyip gündemin sıcak başlıklarına adım atalım. Yine yoğun bir gündem bizi bekliyor. Almanya'da çocuk parası sistemi resmen değişiyor. Yeni dönem 2025'te başlayacak. Peki vatandaşları ne gibi değişiklikler bekliyor? Tüm maddeleri birazdan detaylıca sizinle paylaşacağız. Öte yandan Avrupa Birliği'nin planladığı ehliyet reformuna özellikle yaşlılardan büyük tepkiler var. Bunun sebebini de birazdan size aktaracağız. Diğer bir önemli gelişme ise malum Almanya'da Bürgergeld 1 Ocak'tan itibaren yürürlükte. Vatandaşlık parasına yönelik de tepkiler var. Özellikle çalışanla çalışmayan arasındaki farkın giderek kapanması bu noktada tepki oluşturuyor. Onun da yine detaylarına bakacağız. Maalesef yine Avrupa'da camiler hedefte. İsveç'te bir cami kundaklandı. Bununla ilgili gelişmeler de haber bültenimizde olacak. Tüm bu haberlerin detayları için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Almanya'da Bakanlar Kurulu yeni çocuk temel geliri yasa tasarısını kabul etti. Yeni yasanın 2025'te yürürlüğe girmesi öngörülüyor. Söz konusu yasayla ailelere mali yardımlar konusunda daha iyi imkanlar tanınacak. Yardım miktarları da artırılacak. Yeni dönemde çocuk temel geliri 3 bileşenden oluşacak. Tüm çocuklar ve gençler için gelire dayalı olmayan bir garanti miktarın yanı sıra gelire dayalı ve yaşa göre düzenlenmiş bir ek çocuk yardımıyla eğitim yardımları da ailelere ödenecek. İşte madde madde hükümetin çocuk yardımlarında düşündüğü o büyük reform.
Endlich.
Almanya'da Bakanlar Kurulu, Aile Bakanı Lisa Paus'un sunduğu çocuk temel geliri yasa tasarısını kabul etti. Bu yasa çocuk parası, ek çocuk yardımı, sosyal yardım ve sosyal güvence adı altında çocuklara verilen yardımların eğitim ve katılım paketinin bazı bölümleri dahil olmak üzere çocuk temel geliri altında bir araya getirilmesini öngörüyor.
Drittens, diese Regierung wird wirklich alles dafür tun.
Söz konusu yasayla ailelere mali yardımlar konusunda daha iyi bir genel bakış sağlamak ve başvuruyu kolaylaştırmak hedefleniyor. Çocuk temel geliri 3 bileşenden oluşacak. Buna göre tüm çocuklar ve gençler için gelire dayalı olmayan bir garanti miktar ve gelire dayalı, yaşa göre düzenlenmiş bir ek çocuk yardımı ve eğitim yardımları sunulacak. Ek çocuk yardımı çocuğun yaşına göre düzenlenmiş temel ihtiyaç, konut ve ısınma yardımı içerecek. Mevcut durumda ek çocuk yardımı alan ebeveynlere 14 ila 17 yaşlarındaki çocukları için aylık yaklaşık 60 euro daha fazla ödeme yapılacak. Ek çocuk yardımının yanı sıra eğitim yardımlarının bir parçası olan ve şu anda yıllık 174 euroyu bulan okul giderleri paketi otomatik olarak ek çocuk yardımı başvurusunun ardından ödenecek. Konut yardımı ek çocuk yardımı alan kişilere de ödenebilecek. Potansiyel hak sahiplerine yardım başvurusunda bulunmalarına yönelik ulaşılacak. Bu kişilerin tespiti için bir çocuk temel geliri kontrolü yapılacak. Lisa Paus konuyla ilgili yaptığı açıklamada federal hükümetin bu adımının Almanya'daki çocuk yoksulluğuna bir çözüm olduğunu ifade etti.
Drittens, diese Regierung wird wirklich alles dafür tun.
Tasarının bir sonraki aşamada federal mecliste görüşülmesi ve 2 Şubat 2024 tarihinde onaylanması planlanıyor.
Avrupa Birliği'nin planladığı ehliyet reformunda tartışmalar büyüyor. Avrupa Birliği tarafından geliştirilen ve Avrupa genelinde yaşlıların sürüş yeteneklerini daha sıkı takip getiren reforma otomobil kulüplerinin yanı sıra uzmanlar da tepki gösterdi. Yeni reformla yaşlıların ötekileştirildiği savunuluyor.
Avrupa Birliği tarafından planlanan ehliyet reformu Avrupa genelinde 2050 yılına kadar trafik kazalarında ölümlerin sıfıra indirilmesini hedefliyor. Yaşlıların sürüş yeteneklerini daha sık kanıtlamaları gerektiğini öngören yönetmelikle ilgili Almanya'dansa eleştiriler büyüyor. Almanya Otomobil Kulübü ADAC'den yapılan açıklamada belirli yaş grupları için sürüş yeteneklerinin kontrol edilmesi zorunluluğunu reddediyoruz. Yaşın ilerlemesiyle birlikte sürüş performansı düşebilir ancak yaşlı sürücülerin kaza riski olağanüstü yüksek değil diye kaydetti.
Almanya'nın en büyük sosyal yardım derneği olan VDK'nın başkanı Verena Bentele, sadece yaş nedeniyle yeniden eğitim kurslarına katılma zorunluluğu yaşa dayalı ayrımcılığa yol açıyor dedi. Yaşlı sürücülerin genellikle daha deneyimli ve dikkatli olduğunun göz ardı edildiğinin altını çizdi. Avrupa Birliği tarafından planlanan yeni yönetmelik, gelecekte ehliyetlerin geçerliliğini daha sıkı bir şekilde sınırlamayı öngörüyor. Genel olarak şu anki 15 yıllık ehliyet geçerlilik süresi korunacak, ancak yaşlılarda geçerlilik süresi azaltılacak. Ehliyetler 60 yaşından itibaren 7 yıl, 70 yaşından itibaren 5 yıl ve 80 yaşından itibaren sadece 2 yıl geçerli olacak. Ehliyetlerin geçerliliği sona erdiğinde ise yenilenmesi gerekecek. Buna göre yaşlı sürücüler için trafik uygunluk kontrolü planlanıyor. Öte yandan yeni planlanan reform acemi sürücüler için de birçok kısıtlamayı öngörüyor.
Almanya'da sosyal yardımlarda özellikle işsizlerin yararlandığı vatandaşlık ödeneğine yönelik tepkiler dinmiyor. İş bulma kurumları iş arayanlara ödenen vatandaşlık parasını yüksek bulurken bunun insanları çalışmamaya yönelttiği savunuluyor. Muhalefet de çalışanın eline çalışmayandan daha fazla para geçmesini istedi.
Almanya'da iş ve işçi bulma kurumu için iş görüşmeleri yapan ve işsizlerin sosyal yardımlarını organize eden iş bulma merkezleri, çalışmayanlara ödenen vatandaşlık parasının insanları daha da tembelleştirdiğini söyledi. Gelecek yıl vatandaşlık parasının %12 oranında artırılacağına dikkat çeken Thüringen eyaletine bağlı Schmalkalden-Meiningen Job Center Müdürü Steffi Ebert, vatandaşlık parasının az gelirliler için daha cazip olduğunu söyledi. Bu tür yardımlardan faydalananların iş bulmasını zorlayıcı faktörlerin de zor olduğunu bildiren Steffi Ebert, asgari ücretin bir miktar artırılmasının da az gelirli işlerde çalışanları iş bulmaya teşvik etmediğini açıkladı. Ebert ayrıca vatandaşlık parası müracaatlarının giderek artacağını tahmin ettiğini söyledi. Muhalefetteki Hristiyan Demokratların Meclis Grubu Başkanı Jens Spahn da vatandaşlık parasının bu kadar yükseltilmesini yanlış sinyal olarak değerlendirdi ve çalışanın eline çalışmayandan daha fazla para geçmesi lazım dedi.
Und Verzicht. Wir alle erinnern uns.
Federal Çalışma Bakanı Sosyal Demokrat Hubertus Heil vatandaşlık parasının yüksek tutulmasını savundu.
Zu viel gesagt worden, aber wir dürfen das immer wieder sagen. Wir haben in dieser Woche mit der Wahl von Olaf Scholz
Vatandaşlık parası yalnız yaşayan kişiler için aylık 502 euro olarak ödeniyor. Yılbaşından itibaren ise kişi başına 537 euroya yükseltilecek.
Almanya'da ırkçılara yönelik operasyonlar sürüyor. Almanya'da bir hafta arayla bir neonazi yapılanması daha yasaklandı. 12 eyalette yapılan baskınlarda 39 şüphelinin evleri arandı.
Almanya'da Artgemeinschaft adlı Neonazi Derneği'nin faaliyetlerinin yasaklandığı bildirildi. İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Artgemeinschaft Derneği ve buna bağlı olan tüm oluşumların faaliyetleri yasaklandı. Yaklaşık 150 üyesi olan neonazi, ırkçı, yabancı düşmanı ve demokrasi karşıtı bir dernek olduğu vurgulanan Artgemeinschaft'ın ülkedeki anayasal düzene karşı olduğu belirtildi. Açıklamada derneğin faaliyetlerinin yasaklanması kararının ardından polisin bugün 12 eyalette 39 üyenin kaldığı mekanlarda ve dernek evinde arama yaptığı aktarıldı.
Vergangenen Jahr wurden über 5,6 Millionen
Almanya İçişleri Bakanı Nancy Faeser son derece ırkçı, Yahudi düşmanı ve tarikat benzeri bir derneğin faaliyetlerini yasakladıklarını belirterek bunun aşırı sağcılara ve hala nasyonel sosyalizm ideolojisini yayan zihin kundakçılarına karşı ağır bir darbe olduğunu ifade etti.
Im Vergleich zum Pandemiejahr 2021 verzeichnen wir einen Anstieg von 11,5% im Vergleich zur Zeit vor Corona, also im Jahre 2019, ist es ein Anstieg von 3,5. Das ist ein deutlicher Anstieg.
Bu aşırı sağcı grubun çocukları ve gençleri iğrenç bir şekilde görüşlerini aşılama yoluyla anayasa düşmanları yetiştirmeye çalıştığını söyleyen Faeser, aşırı sağın çeşitli akımlarını birbiriyle bağlayan derneğin özgür demokratik düzen için tehdit oluşturduğunu kaydetti.
Evet, yine maalesef bir cami saldırısı haberini sizinle paylaşacağız. Bu sefer saldırının adresi İsveç. İsveç'in Eskilstuna kentinin Arby ilçesinde bir camide kundaklama sonucu çıkan yangının büyük hasara yol açtığı belirtilirken caminin kullanılamaz hale geldiği açıklandı. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı.
İsveç'in Eskilstuna kentinde çıkan yangın hakkında İsveç Devlet Radyosu SR'ye açıklamada bulunan Arby Camisi İletişim Başkanı Anas Deneçe, yangının kundaklama sonucu çıktığını belirtti. Caminin yakınında oturan bir aileden bir senedir tehdit aldıklarını vurgulayan Deneçe, aile tarafından bir sene boyunca tehdit ve fiziksel saldırılara maruz kaldığımız polis raporlarında mevcut. Bu yangının kundaklama sonucu çıktığından eminiz ifadelerini kullandı. Arby polisinden yapılan yazılı açıklamada yangın sonrası caminin tamamen kullanılamaz hale geldiği ve yangınla ilgili soruşturma başlatıldığı kaydedildi. 18 Ağustos'ta İsveç'in Göteborg kentindeki Hisingen bölgesinde bulunan bir camiye mektup içerisinde şüpheli beyaz toz madde gönderilmişti. Göteborg İslam Kültür Derneği Başkanı Faraj Semmo, Devlet Televizyonu SVT'ye yaptığı açıklamada isimsiz mektubu incelediğinde beyaz tozların eline bulaştığını, şüpheli beyaz tozun incelemesi için polis ekiplerine teslim edildiğini söyledi.
Evet, bu haberle bugünlük de yayın bültenimizin sonuna geldik. Bu haberlere ve daha fazlasına bizim tüm sosyal medya hesaplarımızdan da ulaşabilirsiniz. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.